Kardeşlerim, bugün sizlerle beraber Critical Ops oynuyoruz. Ve yanımda kimse yok. Rastgele odalarda gezineceğim. Kill almaya çalışacağım. Takımları taşımaya çalışacağım. Böyle videoların devamı gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bir de arkadaşlar yorumlarda VS isteklerinizi bekliyorum. Yani elimden geldiğince sizlerle de VS atmaya çalışırım. Bu arada bu adam pusarsa alabilir. Ama adam eğer üstten gelirse alamaz. Evet, üstü kullanıyor. Kaybetti. Öldün. Tüm silahlar varmış zaten. Ama herhalde tabanca oyuncaklar bunlar. Helal. Taktik yaptı. Tamam kardeşim, fazla tarama. Aa, tokatladı ha. Sen bilirsin kardeş. Arkadaşlar mikrofonda bazen sıkıntı da çıkabiliyor. Yani herhalde bu ikinci kaydım falan. Hızlıydım bak burada. Hızlılıktan belki almış olabilirim. Ne alalım? Deagle oynayalım ya. Yine niye duraklatma yaptın ya reis? Şimdi bak ben buraya çıkarsam ama herhalde alırız onu. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bu arada Critical Ops'un sesi çok yüksek olabilir. Ses kasıyorum. Bir de yeni kulaklık aldım. Evet, maç yeniden başlattı. Tamam. Alalım yanımıza. Yeni kulaklık aldım. Onun da belki videosunu falan yapabilirim. Ama o uzun süre sonra. Görmedi. O da mı yukarı geliyor? Yok. Yok. Hop. Bir vuruş. Gel buraya. Hadi. Hayır, vurmadım. Orada kırmızıyken ya. O, ama adam iyi tarıyor oradan. Bana. Hadi. Tamam. Aa, ben vurdum. Ben vurdum ya.
Arkadaşlar bu arada Critical Pass'i bitirdim. Yani. Bakalım şimdi. Aha. Yere atıldı. Çok easy ya. Hemen. Bu arada bu adamın KD'si zaten düşükmüş. Yani benim vurma şeyi bayağı düşük olur. Belki bir sinip yapmam vardır. Bir dakika. Nasıl? O zaman yallah diyoruz ve alıyoruz o emaneti. Snip'te alabilirim belki. Snip'te çünkü refleksim var. Ne? Bağlantım mı gitti diyecektim ben de ya. Oy. Hızlı yetişebildim bari. O zaman. Arkadaşlar bu arada kartta koyduğum hile miyim ifşayı izleyebilirsiniz. Onun ikinci bölümü de yakında gelecek. Tamam, bu gitti. Diğeri base'inde onu gördüm. Oo, o biraz zor. O sinip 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 sinip. Arkadaşlar bu arada fazla sekmeyin. Ayar içinde 15 like istiyorum sizden. Hiç yani genellikle zaten sekmiyor. Böyle daha iyi oynamanızı sağlıyor. Sağlayabilirsiniz. Bakalım şimdi başka odalara girelim. Arkadaşlar bu arada 8 gün sonra ranklara gireceğim. Rank kasarım. Bakalım buna. Park ölüm oyunu. Tüm silahlar varmış. O zaman burada biraz bir sinipleyelim adamlara. Hemen katıldım. Ben ciddi misin ya?
Hoppa. Hatta yakında size bütün ayarlarımı vereceğim arkadaşlar. Hop, bu da gitti. Sadece sarsıyor biraz yani. Bununki gördüğünüz gibi. Bak zıplayarak her yerden vurabilirsiniz adamları. Hop, bu da gitti. Ama bayağı mermi harcadım. Biraz da Deagle oynayalım o zaman. Hop. Deagle'la daldırıyoruz adamları. Aga tarıyor tarıyor. AK ne? Yok değilmiş. Bu gitti. Arkadaşlar oyunda biraz donma olabilir Mobizen'den kaynaklı. Ama zaten video kaydında falan gözükmüyor diye biliyorum. Çünkü hile miyim ifşada da biz bunu yaşadık. Hop, bu da gitti. O neydi be? Öyle. Hop, bu da gitti. Hatta direkt ben niye karşıya geçmiyorum ya şunu? Ben de içinden geçeyim. Oo. Adam oynamaya başladı biraz. Bu arkadaşlar Esada Esan'dan belki arkadaşlıklarınızı kabul edebilirim. Atabilirsiniz yani arkadaşlıklarınızı. Bu arada arkadaşlar rank girmek için takım arıyorum. Yani derecesi falan fark etmez. KD'si güzel olsun yeter. Benim için. Hop. Bu arada Discord'umuzun linki aşağıda. Abone olup like atın. Arkadaşlar şu adama yazık oldu şimdi ya. Geçelim de var yardım edelim. Ya sen bu odadan atamazlar. Aa, atabilirlermiş. Üf, uçarken.
Evet, ayarlarım 15 15 like vereceğim tabii ki. Doğdu. Doğmuyor. 100. Oh, tamam, şimdi aldın işte. Bak. Bu herkesin dediği meşhur söz geliyor şimdi. Ha, nerede? Bak işte. Al al al. Aldım ben. Sen almadın. Aleyküm mesela. Demek snip oynayacaksın ha. O zaten öldür. Rahat yani. Hop, olmadı ben. Ne? Şaka gibi. Evet arkadaşlar, hala videodayım. Aa, güzel, yatarak çıkma taktiği. O zaman alalım biz bir şunu. Arkadaşımıza. Şuradan çıkartsın.
Tara. Çık. Hı. Peki ya niye iki parmak oynuyorsun diye soran arkadaşlarınız varsa, niye iki parmak diye oynuyorsun diye soranlar varsa arkadaşlar, ben iki parmağa alıştım. Yani benim size yani göstereceğim olan da iki parmak olacak. Ama dört parmaklar için falan da yani o ideal. Bayağı güzel bir ayar. Onu ben de vurdum. Ama herhalde saymadım, neyse. O yukarı çıksa bile benim için sıkıntı yok. Şimdi ona cevap veremem kanka. Yani eğer bu videoyu izliyorsan zaten görüyorsun videoda olduğumu. Aga pusma be. Al o zaman seni şuradan indireyim bari. Neredesin? Oy. İyi diyelim kardeşim. Kol. Diyelim. O hemen çıkmadan. Çıkma yukarıya. Tuttum. İyiyim zaten oraya. Ha, orada. Bak işte. Ama sen yaptığın ayıplık. Değil mi kardeşim? Burayı gösterip oraya gitmem. Uy. 20'ye 10. Güzel. KD'miz düşmemiş. Pardon. Oraya çıktığım için. Arkadaşlar hile değilim. Bunu anlayın. Yani aslında de yayında diye göstermesi lazım. Herhalde ondan anlamıştır. Yazar biraz sonra belki. Video like atın falan diye belki.
Ne? Yukarı mı çıktı? Şurada. Sesime göre. Hı, evet. Nasıl? Vuramadım. Hoppala. Biraz dikkatli oyna kardeşim. Ses kasmaya da çalışıyorum. Daha bugün başladım arkadaşlar bu ses kasmaya. Neden gelince. Refleks kardeşim. Refleks. Anlayın. Bir EP mi? Yok he, yedim ben de. Bir dakika, bir şey mesaj var mı ya? Arkadaş videoda olduğumu anlamış. Hoppala. Bakayım. Aha da orada. AKP. Yerimde durmasaydım daha iyiydi. Video 17 dakika. Güzel. 20 dakikalık bir video yapalım o zaman. 20. dakikada falan bitiririm. Hatta az yavaş oyna please. Tamam, hadi yavaş oynayacağım sana karşı. Kardeşimize karşı. Yavaştı bak. Bu yavaştı. Ne? O da mı seviyede? Yok. O zaman şu 50. vuruşumuz, 50'yi de vuralım. Çıkalım arkadaşlar. Şu skorumuzu 50 yapalım da çıkalım. Bak arabanın altına vuracak. Bir de beni. Kafasına göre beni arabanın altına vuracak. Oldu canım başka. Hile misin ya? Bak bunu çok görüyorum ya. Yeter artık bu zamanlarda. Yani bunu bana söylediniz. Yani üzülüyorum. Hadi bunu da vurayım.
Ve görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kartlarda koruyorum hile mini inşa serisinde izlemeyi unutmayın. Hadi bye. Bye.